Dedemin en sevdiği yemekti bu.
Melis'ciğim, şimdi bunları düşünmeyelim. Çınar nerede?
Bir şey yemek istemiyormuş.
İyi akşamlar. Nevra Hanım, istediğiniz evrakları getirttim.
Ha, teşekkür ederim. Eda?
Efendim?
Hikmet Bey nerede?
Evde Sinan'a bakıyor.
Ha, buyurun beraber yiyelim.
Yok, biz <laughs> rahatsızlık vermeyelim şimdi.
Rahatsızlık ne demek canım? Adama canımızı emanet ediyoruz. Gelsin tanıyalım.
Peki madem. Nasıl isterseniz.
Sara, iki servis daha koyar mısın?
Bu ne hal lan?
İşte baba, senin istediğin gibi. Poyraz'ın peşine düştük.
Ee?
Adamı huzur evinde, Poyraz'ın yanında görünce...
Ee?
Paketledik. Getirdik sana.
Maşallah, elinize sağlık. Oğlum sizi paketlemişler, haberiniz yok lan.
Poyraz mı yaptı bunu size?
Yok baba.
Kim yaptı oğlum? Adam gibi söylesenize.
Poyraz'ın adamları baba.
Kimmiş la bu Poyraz'ın adamları?
Çok kalabalıklardı.
Altı yedi kişi vardılar.
Yok ya, on on beş kişi vardı.
Tamam yeter, yeter. Zülfikar, şu adamla bir konuşalım. Bu Poyraz ne haltlar çeviriyor bilmek istiyorum.
Eyvallah baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle vereyim.
Başımıza saçma bir şeyler gelmeyecek herhalde.
Sen sakin olursan gelmeyecek.
Ben çok sakinim bak.
Ne olursun şöyle. Merhabalar.
Efendim herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Melis.
Merhaba Melis Hanım. Memnun oldum, hoş geldiniz.
Melis torunum.
Öyle mi? Ne güzel.
Ee, korumamız mı olacaksın?
Oldum bile.
Peki öyle iri yarı gözükmüyorsun ama.
Evet, zekamla dosta güven, düşmana korku veren bir yapım var.
<laughs> Ne zamandır evlisiniz?
Biz dört.
Erkekler.
Dört.
Hayatım üç.
Hemen anlatayım. Aslında yanılan ben değilim Eda Hanım. Çünkü ben Eda Hanım'la tanıştığımız ilk günden beridir kendimi onunla evli kabul ediyorum. Evet.
Nasıl tanıştınız peki?
Şimdi öyle özele girmesek Nevra Hanım.
Aa, lütfen, çok merak ediyorum. Kesin çok romantiktir.
Tabii.
Yoksa unuttun mu?
Aa, bir erkek Eda gibi bir kadınla tanıştığı günü nasıl unutabilir?
Utandırıyorsun beni.
Sen. Seni tanıyorum. Bahri Umman'sın sen.
Heh, doğru bildin.
B- benden ne istiyorsunuz? Ben kendi halinde bir gazeteciyim. Ne olur bırakın.
Seninle Poyraz hakkında konuşmak istiyorum.
Poyraz mı? Poyraz kim?
Lan oğlum dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Bugün o huzur evine orada yanında değil miydin lan?
Ha, o istihbaratçıyı diyorsun.
Senden ne istiyor? Bize anlatacaksın.
Ben bir şey bilmiyorum gerçekten. Yoksa, yoksa siz de mi girişimdensiniz?
Girişim ne la? He? Girişim ne oğlum? Bak ne anlatacaksan adam gibi anlat. Yoksa yılların girişimcilik ruhuyla bir girişirim sana ağzın yüzün bir olur ha.
<laughs> Lütfen öldürmeyin beni, lütfen.
Süpermarkette tanıştık biz.
Süpermarket mi?
Hı hı.
Bu hiç romantik değil ki.
Ya sen bir kadının zeytinleri incelerken ne kadar büyülü göründüğünü bilemezsin. Bir zeytinlere bakıyorum, bir de Eda'nın gözlerine. Allah'ım diyorum. Sokuldum tezgahtara. Dedim ki bana da bu zeytinlerden verin ama bu hanımefendinin gözleri gibi kara kara olsun dedim.
Vay. Sen ne dedin peki?
Ben de ona dedim ki...
Benim gözlerim kahverengi. <laughs>
Floresan işte. <laughs> Ben siyah sandım. Siyah gibi göründü yani. Ama kahverengi tabii. Evet. Ondan sonra beraber süt ürünleri reyonuna gittik.
Ya.
Beyaz peynirlere bakıyoruz. Krem peynirlere bakıyoruz. Uzun uzun sohbetler ediyoruz. İşte o gün o süt ürünleri reyonunun tam önünde anladım ki karşımda duran kadın benim hayatımın kadını. O gün orada ayrıldık. Ama ben üç ay boyunca her gün aynı süpermarkete gittim. Ta ki onu görünceye kadar. Ve gördüğümde ne dedim biliyor musunuz? Senin benden başkasını sevmen bu dünyaya kötülük dedim.
Ay ya.
Yalnız bayağı yakışıyorsunuz birbirinize.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ayşegül'le Çınar'ın tanışması da çok sıcaktı.
Hmm. Merak ettim. Nasıl tanıştınız?
Benim arabam takla atmıştı. Alev almıştı. Bayağı sıcaktı.
Hmm. Demek kaza yaptınız.
Dalgındım o aralar. Hayatımın en zor günlerini geçiriyordum.
Neyin vardı?
Sevdiğimi kaybetmiştim.
Çok seviyordun herhalde.
Başınız sağ olsun.
Sonra işte Çınar geldi, kurtardı beni oradan. Sağ olsun hiç yanımdan ayrılmadı. Hep yanımdaydı, destek oldu bana. Bir şekilde hayata döndüm yani. Neymiş? Ölenle ölünmüyormuş yani. Zaten her ölen de ölmüyormuş. Onu da anladım.
Hatıralar yaşıyor tabii.
Yo. Unuttum. Kötü günleri unutturdu Çınar bana.
İyi akşamlar.
Aa, hoş geldin canım.
Ee, biz artık kalkalım.
Ama şey...
Sinan ama evde yalnız. Ee, sen de yorgunsun değil mi hayatım?
Evet, evet, evet.
Biraz dinleyelim. Herkes yorgun zaten. Gidelim biz.
Hikmet Bey, Eda Hanım, daha yemeğiniz bitmedi.
Biz yiyeceğimiz kadar yedik Ayşegül Hanım. Sağ olun.
Evet, çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler Nevra Hanım.
İyi geceler. İyi geceler.
Afiyet olsun.
Efendi bir adam değil mi Hikmet Bey?
Adam yıkılıyor ya.
Benim gözüm pek tutmadı.
Niye ki?
Sezgi diyelim.
Eda benim içim daralıyor Eda. Eda. Bak benim içim daralıyor Eda. İçim daralıyor benim.
Sen istedin bu oyunu. Niye kızın üstüne gidiyorsun ki?
Bana bunu nasıl yapar ya? O bana bunu nasıl yapar ya? Nasıl yapıyor?
Hak ettin çünkü.
Baba ne oluyor burada ya?
Bir şey yok oğlum. Bir şey yok. Bir şey yok da yok. Ne olacak ki? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Başlayacağım. Hikmetine de, evine de, görevine de, her şeyine de.
Yapma, yapma. Gel canım, gel. Tamam. Sakin ol biraz ya. Bir şey yok, sinirlendi biraz o kadar, tamam mı? Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.